Merhabalar, bugün Hatay Defne'deyiz. İki yıl önce kurduğumuz bir çadır. yediye on dört. Faraç Bey çadırımızın sahibi. Merhabalar Faraç Bey.
Merhaba.
Bu iki yıl önce kurduğumuz bir çadır. Klimacımız ve buradaki şubemiz Cem Bey. Ürünümüz bahçe içinde biraz. Faraç Bey sağ olsun bizden iki çadırımızı sipariş etti. Bugün ikinci çadırımızın da montajını yaptık. Eski çadırımız yediye on dört, yeni çadırımız sekize on dört. Çadırımız burada. Yine bahçe içinde mantar çadırımızın genel, genel görünümü, makaslı sistem sekiz on dört.